İnşallah devam eden güzel çalışmalar.
Böyle bir güzelliği de işte
Bana bak, bana bak, bana bak. Tatlı çocuk.
Şanlı ecdadımızın kanları ve canları ile bin yıldır vatan yapıp bizlere emanet ettiği bu topraklarda nice bin yıllar daha huzur içerisinde yaşayabilmemiz için devletimizin, milletimizin birlik beraberliği ve bütünlüğü, ülkemizin huzur ve refahı için kahramanca görev yapan vefakar, cefakar güvenlik güçlerimize minnet duygularımızı dile getirmek ve bayramlarının kutlanmasına vesile olmak amacıyla P T T Genel Müdürlüğü'nce tebrik kartı bizden, güvenlik güçlerimize göndermesi sizden kampanyası düzenlenmiştir. Kampanya kapsamında güvenlik güçlerinin görevleri sırasında ulusal medyada yer alan ve ilgi gören görüntülerin her yer aldığı dört tane değişik kartpostal oluşturulmuş ve bu kartpostalların üzerine ise size minnettarız sloganı yer almıştır. Milli birlik ve beraberlik ile hoşgörü, kardeşlik duygularının pekiştirilmesine katkıda bulunacak olan bu kampanyamızda vatandaşlarımız posta kartının arka yüzüne güvenlik güçlerine duygu düşüncelerini dile getirecekleri bayram mesajlarını yazacaklar ve gitmesini istediği askeri birliğin il ve ilçe adını yazıp P T T görevlimize teslim edecekler. P T T görevlimiz aldığı kartları direkt ücretlendirerekten, ücreti de P T T tarafından karşılanacaktır. Bayram öncesi en geç Arefe günü güvenlik güçlerimizin bulunduğu birliklere bu kartları iletecektir. Tebrik kartları yüz yirmi altı birim, yüz yirmi altı tane değişik noktaya gidecek ve vatandaşlarımızın gönderecekleri miktar onların burada bize teveccüh edecekleri miktarla ölçülür. Biz standımız açık duracak, iki gün, üç gün boyu açık duracak. Buraya vatandaşlarımız gelip ne kadar kartı yazdıysa o kadarını göndereceğiz.